Merhaba Minim, Sihirli Kitaplar Ülkesine hoş geldin. Ben Sihirli Kitaplar Ülkesi Perisi. Konuşan kitapların heyecan dolu dünyasını benimle keşfetmeye hazır mısın? Konuşan kitaplar bakalım bugün bize neler anlatacak? Hadi gidelim. Sorul bana. Pufuduk canavar çok sevimli bir canavarmış. İçten ve neşeliymiş. Sımsıkı sarılmaya uygun yumuşacık bir kürkü, güçlü kolları varmış. Pofuduk sevdiği herkese sarılmaya bayılırmış. Küçük canavarlara sarılırmış, uzun canavarlara sarılırmış, üzgün canavarlara sarılırmış, mutlu olanlara da sarılırmış. Dünyadaki en eğlenceli şey sarılmak diye düşünürmüş pofuduk bir gün Pofuduk en iyi arkadaşı Kikiri'yi görmeye gidiyormuş. Otobüs durağında çizgili canavarla karşılaşmış. Çizgilinin kürkü cansız ve solgunmuş. Otobüsü beklerken çok üşümüş. Pofuduk'un sıcacık sarılmasından sonra çizgilinin kürkü yeniden parlamış ve kabarmış. Teşekkürler Pofuduk demiş çizgili neşeyle. Sonunda otobüs gelmiş ve Pofuduk otobüse binmiş. Gürültücü canavarın üzgün olduğunu görmüş. Gürültücü üzüntüyle sesim kusuldu diye fısıldamış. Pofuduk gürültücüyü neşelendirebilmek için ona sıkı sıkı sarılmış. Gürültücü öylesine sevinmiş ki üzgün olduğunu unutuvermiş. Teşekkür ederim Pofuduk diye fısıldamış. Bir sonraki durakta Pofuduk garip bir ses duymuş. Yolda küçük kıpır canavarı görmüş. Kıpır bir lambanın direğine doğru sekip dizini direğe çarpmış. Pofuduk otobüsten inip kıpırı kaptığı gibi ona sarılı vermiş. Kıpır hemen ağlamayı kesmiş. Kıpırın ayağının acısı sanki sihir yapılmış gibi aniden geçmiş. Sonunda Pofuduk kikiriğin evine gelmiş arkadaşına sarılmak için sabırsızlanıyormuş. Kapı ziline basmış. Pufuduk beklemiş de beklemiş ama kapıyı açan olmamış. Birden arka bahçeden gelen kıkırdamalar duymuş. Çitin üzerinden bakmış ve en iyi arkadaşı Kikirin başka bir canavarla oynadığını görmüş. Kikirik ve yeni arkadaşı salıncakta sallanmışlar sonra da kaydıraktan kaymışlar. Pofuduk birden çok üzülmüş. <laughs> Kikirik beni unuttu demiş burnunu çekerek. Sonra Pofuduk Kikirik'in yeni arkadaşına sımsıkı sarıldığını görmüş. Pofuduk oturup ağlamaya başlamış. Kocaman gözyaşları birikip göl olmuş. <laughs> Kikirik canavarın yeni bir en iyi arkadaşı var diye inlemiş. Pofuduk ağlamış da ağlamış. Şıpır şıpır şıp şıp gözyaşları sel olmuş. Pofuduk o kadar çok ses çıkarmış ki. Çizgili, kıpır ve gürültücü koşarak yanına gelmişler. Ne oldu? diye sormuşlar. Tam o sırada kikirik ve yeni arkadaşı da koşup gelmişler. Onlar da pofuduk canavarın neden ağladığını öğrenmek istemişler. Pofuduk canavar yeni canavarı eliyle göstermiş ve demiş ki <laughs> Kikirin yeni bir en iyi arkadaşı var. <laughs> Sonra pofuduk canavar tekrar ağlamaya başlamış. Kocaman gözleri akmış da akmış. <laughs> Kikirik yeni gelenin kuzeni komik canavar olduğunu söylemiş. Benim en iyi arkadaşım sensin Pufuduk demiş. Pufuduk canavar büyük bir hata yaptığını ve gülünç duruma düştüğünü düşünmüş. <laughs> Özür dilerim komik demiş. <laughs> Özür dilerim Kikirik <laughs> çizgili, gürültücü ve kıpır. Önemli değil demiş kikirik. Herkes hata yapar. Pufuduk, niye ihtiyacın olduğunu biliyorum. Hadi gel sarılalım. Bütün canavarlar toplanıp Pufuduk canavara sevgiyle kocaman sımsıkı sarılmışlar. Bu çok güzeldi demiş Pufuduk canavar. Ağlamayı bırakmış ve kendini yeniden mutlu hissetmiş hadi arkadaşlar demiş Pofuduk. Bahçede oynayalım. Canavarlar bütün öğleden sonrayı eğlenerek geçirmişler. Bir sürü oyun oynamışlar ve Pofuduk da eski haline dönmüş. Herkese sarılmış ve kendini çok mutlu hissetmiş. O gece Pofuduk canavar yatağında ayıcığına sarılmış. Bütün arkadaşlarının ona nasıl sarıldıklarını hatırlamış. Sarılmayı çok seviyorum ama arkadaşlarımın bana sarılmasına da bayılıyorum diye düşünmüş. Sonra güzel, derin bir uykuya dalmış.